Singapur'dan herkese selamlar, sevgiler dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz ve sağlığınız yerindedir. Bir önceki videoyu izleyenler hatırlayacaktır. Singapur'a bir adım atmıştık, giriş yapmıştık, sokaklarda dolaşmıştık, bir şeyler yemiştik, Çin mahallesini gezmiştik ve ilginç bilgiler vermiştim sizlere. Bangladeş'ten sonra bayağı bir farklılık görmüştük aslında Singapur'un ilk videosuyla birlikte. Bu videoda Singapur'un farklı bölgesini gezeceğiz hep birlikte. Öncelikle bir Malay bölgesi var. Oraya gezeceğiz. Hatta şöyle arkamda bir tabela var. Onu da göstermek istiyorum. Arap Caddesi yazıyor. Arab Street. Aslında Malay bölgesi, Arap bölgesi karışık. Türk restoranları vesaireler var. Onları da gezip göreceğiz. Belki bir şeyler yeriz. Bir iki karnımıza güzel çorba, yurdumun lezzetleri de girsin yani, birazcık karnım da aç şu an. Bu bölgeyi gezeceğiz. Daha sonrasında Little India var. Yani Küçük Hindistan var. O bölgeye gideceğiz ve Singapur'dan umarım ilginç bir video olacaktır. Siz de keyifle izleyeceksinizdir ve akşamlarını tabii ki. Ben size akşamlarını da göstermek istiyorum. Singapur'un ışıl ışıl canlı canlı gökdelenler şehri burası. Bayağı bir güneş yedik. Saatimi çıkardım. Saat takınca böyle bir şey oluyor yani. Bayağı baksanıza saatin olduğu bölge bembeyaz oldu. Bir de şuradaki yara şey geçmedi ya. Bu kelleşti burası. Bu geçmedi ya. Bununla ilgili önerisi olan varsa sanırım sarımsak vesaire bir şey sürülüyormuş ama çok da hatırlamıyorum. Daha önce de olmuştu. Kendi kendine geçmişti ama yine oldu. Bilmiyorum. Stresten sanırım. Bir önceki videoda Chinatown'u gezmiştik. Hatırlıyorsunuz orada da bu tarz böyle evler vardı. Çok güzel görünüyordu. Rengarenk görünüyordu sokaklar. Bu bölgede de sanırım evler bu tarzda. Ama tabii ki şehir gökdelenler şehri. Yani yürüdüğünüz her sokaktan, caddeden bu gökdelenleri görüyorsunuz. Olur da yolunuz Singapur'a düşerse ve bu bölgeye gelmek isterseniz Kampong Glam olarak geçiyor. Burası da ufak bir meydan. Hemen şurada bir alışveriş merkezi görüyorsunuz. Aynı zamanda bir otel burası. Hemen karşıda da Turkish Kebap var. Amor Turkish Kebap. Amor da biliyorsunuz İspanyolca'da aşk, sevgi demek. Orada bir karışıklık çıktı. Kornalar basıldı. Büyük ihtimalle Türk bir abimiz Latin bir ablamıza aşık olur ve böyle bir kebapçı açar. Öyle bir hikaye barındırıyordur büyük ihtimalle. Yani bu benim kurgum. Bir sürü dönerci vesaire bir şeyler var. Yani bunları görünce birazcık karnım acıktı doğrusu. Camiyi ziyaret etmek istedim ama kapalıymış maalesef. O yüzden sizlere dışarıdan göstermek zorundayım arkadaşlar. 1800'lü yılların başında yapılmış bu cami. İsmi Sultan Mescidi. Kubbesi altın rengine boyanmış. Hatta minarelerin ucu da görüyorsunuz altın rengine boyanmış. Bayağı güzel bir cami yani mimari olarak hoş gözüküyor. Singapur'un en büyük camisiymiş ve 1975'te anıtlaşmış burası. Anıt olarak da kabul etmişler. İbadet de devam ediyor aynı zamanda. Mimari bayağı hoşuma gitti ya. Farklı bir tarzda. Eski de bir cami aynı zamanda. Malay Sultanı yaptırmış bu camiyi. Bu bölgedeki de aynı zamanda simgelerden bir tanesi. Ziyaret edebilseydik güzel olurdu ama zaten gün içinde gelirseniz de saat 10 ile 4 arası ziyaret edebiliyormuşsunuz. Cuma günleri ziyaret yok, sadece ibadete açık. Şöyle göstereyim sizlere. Bu açıdan gayet güzel görünüyor cami. Arkadaşlar biz dayanamadık. Dönere daldık. Şöyle göstereyim ben. Et döner aldım. Uğur'u tanıyorsunuz Bangladeş serisinden ve Singapur'un ilk videosundan ki zaten önceki videolardan da biliyorsunuz. Kendisini de tanıyorsunuz. Nasıl kanka? O da tavuk döner aldı.
Güzel. Sevdim.
Sen bayağı sos attırdın.
Evet.
Ben klasik gittim. Ne yaptım? Sadece marul ve domates attırdım abi. Güzel görünüyor ama döneri ve salatayı koyduktan sonra abi mikrodalgaya attı ekmeği. Ona bir anlam veremedik açıkçası. Bir bakalım tadına.
Çok sıcak oldu ya.
Hı hı. Herhalde ekmek soğuk, ondan yaptı.
Ekmeği ısıtsaydı bence daha iyi olurdu.
Evet. Pek tadı yok gibi ya.
İşte sos attırmadın ya, yavan gelecek sana. Ben biliyordum yavan geleceğini.
Tuz atmamış ki abi ondan. Bu kadar yavan olmaz ama normalde etin tadı yok bence.
Ya olabilir. Bir tek belki sarımsak sos seviyorsan attırabilirsin. Hafif bir tat verir.
Evet. Ne bileyim ya, ben klasik dönerciyim. Yani böyle döneri koyacaksın, salatasını koyacaksın, tuzunu atacaksın, bitti.
Dönerde salata da koymayacağım.
Et, evet, o doğru.
Sadece ekleyeceğim. Yani ben oncuyum ben de direkt.
Evet, asıl öyle, evet.
Burada tahmin ettim bunların yavan geleceğini, tatsız tuzsuz geleceğini.
Hı hı.
Bir iki tane çıt attık.
Evet, mantıklı. Abimiz Malaymış bu arada. Yani çalışan abimiz Malaymış. Sahibi kim bilmiyoruz ama özledik yani. Vallahi özledik. Uğur'u da tanıyorsunuz zaten arkadaşlar. Kanalını aşağı bıraktım. Uğur Kola. YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip edin. Facebook'tan da, TikTok'tan da, her yerden takip edin arkadaşlar.
Gelene abone olana döner.
<laughs> Kampanya. <laughs> Buranın fiyatıyla ne kadardı? 14.
12 dolar. 12.
12 dolar pardon.
12. Ha seninki 14. Et 14.
Et 14. O da işte 11 Amerikan doları falan yapıyor benimki.
Bu 12.
Bir yemeği yemeye başladığınızda böyle başta tat bir fikir uyandırır sizde ama yemeği yedikçe fikir böyle oturur ya arkadaşlar. Ben o döneri yemeye başladıkça böyle fikrim değişmeye başladı. Başta böyle yavan geldi, dedim biraz daha iyiyim, belki fena değildir filan. Hayatımda yediğim en kötü dönerlerden biriydi. Yani oranın sahibi kimse, onu dönercisi kimse bilmiyorum, kim yapıyorsa o döneri bence bir daha yapmasın ya. Açık söyleyeyim yani, bir daha yapmasın abi, abla, kimse artık kusura bakma. Yapamıyorsun yani bu işi. Hayatımda yediğim en kötü dönerlerden bir tanesiydi. Uğur biraz tavuğunu beğendi ama onu deneyebilirsiniz. Ama eti sakın denemeyin arkadaşlar. Çok tatlı bir sokak bulduk arkadaşlar. Kalabalık bir grup gördüm. Buradan çıkıyorlardı tur rehberi eşliğinde. Dedim bunlar buraya girdiyse bir şey vardır kesin. Haklı çıktım. Mescidin hemen arka tarafında çok tatlı bir bölge var. Baksana da çok güzel yapmışlar murali ya.
Bayağı güzel yapmışlar. Rengarenk gözüküyor. Burası aşağı yukarı 6 milyonluk bir ülke arkadaşlar. Hem Asya'nın çeşitli yerlerinden insanlar gelip burada yaşıyorlar, hem de dünyanın farklı noktalarından insanlar burada hayat kurmuş durumdalar. Tabii kendi kültürlerini de getiriyorlar. Şu an bizim gezdiğimiz bu bölge Müslüman bölgesi olarak geçiyor. Siz bu bölgeleri, kendi kültürlerini yansıttıkları bölgeleri gezdiğinizde mesela küçük Hindistan tarafına da gideceğiz. Çok ilginç şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Hemen karşımızda bir Turkish restoran çıktı. Ne diyor? İskender Türk Lübnan restoranı. Hemen şöyle bir fiyat analizi yapalım. Burada pideler var. Pideler. Hello, how are you?
Brother.
I'm good. How are you?
Alhamdulillah.
Nice to meet you. Nice to meet you. Where are you from?
Egypt.
Egypt. Ah, I'm from Turkey.
Oh, nice, nice, nice.
Yeah. Can I show the prices?
Please.
Burada peynirli pide var arkadaşlar. 28.90 Singapur doları. 22 Amerikan doları yapıyor arkadaşlar. Bir pide 22 Amerikan doları. Şam fıstıklı pide var. O da 22 Amerikan doları. Burada ıspanaklı peynirli pide var. O da aynı fiyat. Sucuklu da aynı fiyat. Böyle tavuklu pide var. O da aynı fiyat. 22 Amerikan dolarına pide mi olur ya? Burada etli var. Kuzu etli. O da 22-23 Amerikan doları. Lahmacun da aynı fiyat. Oh oh oh, fiyatlara bak arkadaş ya. Heh, burada şavarmalar var. Tavuklu şavarma 21.90 Singapur doları. O da 17 Amerikan doları yapıyor arkadaşlar. Bu da aşağı yukarı 17-18 Amerikan doları. Burası biraz pahalıymış ha. Burada mesela tavuk şiş var. Set halinde kuvvetle muhtemel bu tavuk şişi veriyorlar. Ne kadarmış fiyatı? 33.90. O da yaklaşık 27 Amerikan doları yapıyor. Oh oh oh, burası bayağı bir, bayağı bir pahalı restoranmış. Neyse, göstermiş olalım. Burada Ayasofya restoranı var. Kuvvetli muhtemel fiyatlar benzerdir diye düşünüyorum. Yeni açılmış galiba, baksana da bir açılış yapmışlar. O. Kolay gelsin. Nasılsın abi? Video çekiyorum, sorun olur mu? Konuşalım mı biraz? Nasılsın abi? İsmim Burak.
Salih ben de memnun oldum.
Memnun oldum abi.
Hoş geldin.
Burak abi ismim, memnun oldum. Merhabalar abi.
Buyurun çay ikram edelim.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Arkadaşım bekliyor ama müsaitsen birazcık sohbet edelim ya. Kaç senedir buradasın abi?
20 sene oldu abi.
20 sene.
Evet.
Oh oh oh. Ne yapıyorsun abi burada ya 20 senedir?
Vallahi kebapçı olarak geldik. Ondan sonra bir daha da dönmedik. Kaldık buralarda ya.
Usta olarak geldin.
Usta olarak geldim, evet.
Nasıl abi burada hayat?
Vallahi güzel. Aynı Türkiye'de nasılsa burada da aynı ya. Çalışıyoruz, koşturuyoruz.
Pahalı mı abi burası sence?
Evet, biraz pahalı ama tabii ona göre insanların geliri de iyi, fena değil yani.
Yaşam pahalı, gelir de iyi diyorsun.
Tabii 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 tabii.
Ne kadar aşağı yukarı gelir, aylık gelir Singapur'da?
Ama şükür. Ya değişiyor, herkesin seviyesine göre, kazancına göre değişiyor.
Kazancına göre, evet. Ortalaması var mıdır peki?
Ya asgari ücret 1800 diye biliyorum.
Hı hı.
Singapur doları.
<clears throat> Evet, 1800 Singapur doları.
Peki abi yeni açtın sanırım restoranı.
Yo, ben 5 sene oldu. Ondan öncesinde de pazarlarda döner satıyordum. 7-8 sene döner sattım. İşte Covid'in ortasına geldim, burayı aldım.
Covid'in ortasında buraya aldın.
Evet, Faslı bir arkadaştan devraldım.
Hayırlı olsun abi.
Odur budur da devam ediyor.
Nasıl işler?
Çalışıyoruz ustamla beraber. Ali Usta da Antep Maraşlı.
Antep Maraşlı. Yeni mi geldin ustam?
Yo, o da 20 senedir burada.
20 sene oldu. Oo, siz bayağı burada 20 senedir.
<laughs> Buradayız burada. Singapurlu olduk inşallah ya.
Ya <laughs> evet abi biraz da benziyor Singapurlulara.
Öyle mi? <laughs> Yok canım.
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
Siz nereden?
Ben İzmir'den geldim abi. Arkadaşım var. O da Samsun'da, beraber geziyoruz. Video çekiyoruz YouTube'a.
Amasyalıyım ben de.
Amasyalısın.
Evet.
Amasra.
Amasya.
Aa, Amasyalısın.
Ya Samsun bir saat ya.
Getiririm o arkadaşımla şimdi. O da geziyor bir yerlerde.
Tamam. Ha, iyi.
Abi seni de tanıyabilir miyiz ya? Sen burada MasterChef'e katılmışsın.
Ne? Katıldım burada. Ben Ali. Kahramanmaraşlıyım aslen.
Kaç sene önce? 20 sene önce geldin sen de.
20 sene önce geldim buraya.
Aşçı olarak çalıştın değil mi?
Aşçı olarak çalıştım.
Ne aşçısın abi? Tüm yemeklere hakim misin yoksa kebap üstüne mi?
Tüm yemeklere hakimim. Aşçı olarak burada her yemekleri yapıyoruz, Türk yemeklerini.
Nasıl abi peki burada hayat? Yani 20 senede neler değişti Singapur'da?
Hayat güzel. Her şey değişti abi burada ya. Biz değiştik mesela, yaşlandık. Her şey güzel burada. Yaşam da güzel. Biraz pahalı ama olsun, bize alıştık yani.
Abi peki buraya ikinize de sorayım abi. İlk geldiğinizde büyük ihtimalle hani böyle oturum izni vesaire alıyorsunuzdur burada.
Evet.
Kolay alınıyor mu yoksa hani herhangi bir prosedür var mı? Yani her isteyen çalışmaya gelebiliyor mu buraya?
Turist vizesi olarak 3 ay rahat gelebiliyorsunuz buraya. Girişte çıkışta bir sıkıntı yok ama çalışma izni biraz zor yani. O çalışma izni almanız gerekiyor. O da bazı şartları var. Daha önceden 4 Singapurluydu. Şimdi onu 9'a çıkardılar.
Bir işletme satın aldığın zaman ya da işletmek istediğin zaman Singapur'da da çalıştırmak zorundasın.
Tabii tabii. Yani 9 tane Singapurluya bir tane yabancı getirme hakkın oluyor. Ama şartlar zor şu anda yani eskisi gibi değil.
Peki
Covid'den sonra daha da zorlaştı.
eskisi gibi değil.
İşler filan da düştüğü için aslında bir amacı da yani yurt dışından getirmek yerine buradan birilerini çalıştırmak. Tabii tabii daha kolay.
Daha kolay oluyor. Daha az şey oluyor, az maliyetli oluyor.
Tabii ki de tabii ki de. Tabii ki de tabii ki de. 3-4 tane Türk'üz biz burada.
Bayağı bir Türk restoranı gördüm abi bu sokakta. <coughs> Çok fazla iş yapan var sanırım. Türkiye'den gelip burada iş kuran.
Tabii tabii. <clears throat> Yok, hepsinin sahibi Türk değil.
Hepsinin sahibi Türk değil.
Ya tabii de bazılarının sahibi yabancı, Mısırlı var, Lübnanlı var, Hindistanlı var. Karışık yani.
Aşçı olarak geliyor.
Tabii tabii.
Herhangi bir pozisyonda çalışmak için geliyor.
Tabii tabii. Veya işte burada geliyor, iş yeri devralıyor. Türk restoranı adı altında işini götürüyor yani.
Peki abi siz bu oturum iznini her sene yeniliyor musunuz yoksa vatandaşlık vesaire var mı?
Ya ben buradan evliyim.
Aha.
Onun için 5 senede bir permanent resident diyorlar. 5 senede bir yeniliyorum oturumu.
Evli olmasan her sene yenilemek zorundasın.
Evli olmasan yok, her sene değil. Tecrübene göre ve burada kalış ne kadar kaldığına göre. Mesela ustamınki 2 senede 3 senede bir yeniliyoruz.
Ama vatandaşlık vermiyorlar.
Yok, veriyorlar canım, niye vermesinler? Şartlara uyduktan sonra başvurursan alıyorsunuz.
Nedir şartları mesela abi?
Vallahi ben başvurmadığım için bilmiyorum şartlarını ama tabii verginizi vermeniz lazım. Vatandaşlığı aldıktan sonra buradaki yaşam şartlarına uygun veya yaşam şartlarına uyacak şekilde bir maaşınızın olması lazım. Vatandaşlık aldıktan sonra Türk pasaportunu bırakmanız gerekiyor.
Çifte pasaporta sahip olamıyorsun.
Yok, yok, yok. Çifte vatandaş olamıyorsunuz.
Ya Singapurlu olacaksın ya kendi ülkenin.
Ya Türk, aynen öyle.
Var mı abi düşünce Singapur pasaportu almak?
Vallahi nasıl bilmiyorum, fark etmez ya. Ha orası, burası da bizim memleketimiz sayılır. 4 çocuğum var benim burada.
Allah bağışlasın abi.
Eşim buralı. Ha, buralı oldu artık, Singapurluyuz yani.
Yenge beğeniyor mu Türk yemeklerini?
Beğenmez olur mu? Singapurluların hepsi beğeniyor Türk yemeklerini. Bizim yemeğimiz kaliteli, temiz. Yani Türk yemeğini dünyanın her yerinden gelen insanlar beğeniyor.
Peki abi, Singapur'a gelmeyi düşünenler mutlaka burada iş kurmak isteyen, bir yaşam kurmak isteyen vardır Türkiye'den. Evet. Önerir misin?
Kendi adıma konuşuyorum. Ya benim için eksi tarafı gurbetteyiz. Aileden uzağız, her şeyden uzağız, her şeyden mahrumuz. Bir cenaze oluyor katılamıyoruz, düğün oluyor katılamıyoruz. Yani güzel tarafı var. Mesela burada kendi işini yaptığın sürece veya güzel bir mesleğin varsa burada güzel de gelirin oluyor. Güzel bir hayat yaşarsın, güvenilir, temiz. Kimse kimseye karışmıyor. Yani eşarp takmışsın, takmamışsın, açık gezmişsin, gezmemişsin. Hangi dine yaşamak istiyorsan onu yaşıyorsun. Yani sen Hristiyansın işte, sen kafanı kapatmışsın, sen affedersin bacağına, yok böyle bir şey. Herkes özgür abi. Burası özgür, özgür ülke. Herkes istediği gibi yaşıyor. Onun için de ben o konuda çok rahatım. Yani kurallara uyduğunuz sürece, kanunlara uyduğunuz sürece kimse kimseye karışmıyor.
Soruları da şeyden soruyorum. Şimdi ben gezdiğim coğrafyalarda Türklerle tanışıyorum. İş yapanlarla da tanışıyorum.
Tabii tabii. Evet, evet.
Yorum geliyor ya, biz işte oraya gitmek istiyoruz. Bir hayat kursak pişman olur muyuz? Yatırım yapmaya değer mi? Ya illaki dediğiniz gibi abi bir dezavantajı avantajı oluyor.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Çalışmak için gelecek arkadaşın hani mesleği varsa burada yapabileceği en iyi işi söyleyeyim ben. Restoran sektöründe bir aşçılıktır.
Hı hı.
Veya tecrübesi varsa gelir bir restorana menajer olur. İngilizcesi varsa, tecrübesi varsa ve üniversite mezunu olması lazım ki gittiği yerlerde veya restoranlarda ona kolay çalışma izni çıkarsınlar. Öbür türlü çalışma izni çıkarması çok zor.
Aşağı yukarı ne kadar sürüyor? Mesela ben geldim buraya, aşçıyım, bir çalışma iznine ihtiyacım var. Bir yerde buldum. Aşağı yukarı ne kadar?
2 hafta başvuru filan eğer şeylerde uyuyorsa, evraklar da tamsa tabii bir iki hafta içerisinde çıkıyor, bir sıkıntı yok.
2 hafta. Tamsa prosedür hızlı işliyor o zaman.
Yani şimdi burada pas kategorileri var.
Hı hı.
S-Pass var, Employment Pass var.
Hı.
Şimdi S-Pass'ta az önceki dediğim gibi 9 tane yerliye bir tane bizim yabancı getirme şeyimiz oluyor.
Hı hı.
O zaman o da kolay mesela. O da bir hafta eğer şeyin varsa, şirketin kotası varsa bir haftada çıkıyor.
Hı hı.
9'a 1 kotan varsa bir kişi getirme hakkın oluyor burada.
Burada peki mesela 9 kişi buranın halkından çalıştırmak zorundasın ya, kolay işçi bulabiliyor musun abi?
Evet. Buluyoruz ya. 8 saat bulaşıkçıdır, servis elemanıdır, mutfakta yardımcıdır. Buluyoruz yani, var elemanımız.
Ya çünkü 8-9 kişi kalabalık yani, bir restoran açtınız 9, getireceğiniz yabancı aşçı vesaire birlikte 10 kişi oluyor.
Bir kişi. Evet, evet.
Bayağı kalabalık bir ekip oluyor.
Evet, evet, evet.
Onu kurtaracak aslında gelir de karı da elde etmen gerekiyor bir nokta.
Tabii, tabii, tabii. Bence tabii gelip deneyebilirler. Şimdi ben ne kadar burada yaşıyorum anlatsam da denemeden bilemeyiz.
Denemeden bilemeyiz.
Belki onun için şartlar çok farklı gelişecek.
Tabii.
Daha kolay olacak. Gelsinler yani, memleket herkese açık.
Biraz ticari yetenek, biraz şans.
Tabii, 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 tabii. Kesinlikle.
Hepsi gerekiyor.
Kesinlikle.
Abi çok memnun oldum seni tanıdığıma.
Ben de memnun oldum abi.
Çok teşekkür ederim. Ayasofya Restoranın ismi arkadaşlar.
Ayasofya Turkish Restaurant. Evet abi.
Yolunuz buraya düşerse lütfen selamımı getirin.
Her zaman bekleriz.
Bir gelin çayınızı için, yemeğinizi yiyin.
Tabii tabii tabii. Baş tacısınız hepiniz. 5 sene oldu ben buraya açalı. Almanya'dan, Avustralya'dan, İstanbul'dan filan bayağı Türk müşterilerimiz var. Yemeklerimiz şey değil yani, Singapur'da işte yani bazı Malay yemeklerinde filan mesela şeker filan kullanıyorlar ya.
Evet.
Ya tamamen Türkiye'de nasıl Türk lezzetini yakaladık.
Türk lezzetini yakaladınız burada.
Türkiye'de nasıl yiyorsa burada daha iyisini yiyecekler. Onun sözünü vereyim yani.
Gelsinler, denesinler.
Memnun kalacaksınız.
Yorumlara da bekliyorum. Yiyen varsa yorumlara da bekliyorum.
Eyvallah.
<laughs> Güneş karşı taraftan batıyor. Türk abilerle sohbet ederken havayı da karartmış bulunduk arkadaşlar. Çok güzel bir sohbetti. Abilerden bura hakkında bilgi de aldık. Sağ olsunlar bizi kırmadılar. O bölge Müslüman bölgesi, Müslüman mahallesi olarak geçiyor. Malay bölgesi olarak geçiyor aynı zamanda. Oradan böyle 5-6 dakika yürüdüğünüz zaman şu an bulunduğumuz Küçük Hindistan bölgesine geliyorsunuz. Bu bölgede de Hintler yaşıyor. Onların mahalleleri, onların kültürleri. Restoranları da zaten bir yandan görüyorsunuz. Sanskritçe yazıyı görüyorsunuz. Burada yaşıyorlar. Kendi kültürlerini yaşatıyorlar. Hemen burada Metodist Kilisesi var. Belki tapınak vesaire de vardır. Biliyorsunuz Hintlerin oldukça fazla tanrısı var. Mutlaka tapınak vesaire de vardır bu bölgede. Onların marketleri, bakkalları, bak tur şirketi var. Belki tur yapıyorlardır Singapur'da ya da başka ülkelere tur götürüyorlardır. Restoranları da bir yandan görüyorsunuz. Her gelen grup kendine bir bölge bulmuş ve orada kendi kültürünü yaşatıyor. Orada aynı zamanda yaşıyor da. Çin mahallesini gezdik. Hint mahallesindeyiz şu an. Malay bölgesini ve Orta Doğu'dan dünyanın farklı yerlerinden gelen Müslüman halkların yaşadığı bölgeyi gezdik. Türk restoranları da o bölgede bu arada. Yani ola ki geldiniz, canınız Türk yemeği çekti. Gidin orada abilerimizi bulun, sohbet edin. Selamımızı götürün. Sıcak karşılayacaklardır sizleri. Sohbetleri de hoş, sağ olsunlar. Bura hakkında merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka yardımcı da olacaklardır. Saçlarım da uzadı ha valla. Haircut 8 dolar diyor. 8 Singapur doları bu. Yani 6,5 Amerikan doları, belki 6 dolar civarı diyeyim, Amerikan doları civarı. Ama işte güvenmek mesele ya. Tıraş olalım da makas kullanmayı bilmiyorlar ki. Bizim berberler kadar iyi makas kullanan bir grup daha görmedim ben.
Sokak ne güzel ya, ışıl ışıl. Çin Mahallesi de böyleydi. Bayağı süslemişlerdi her yeri. Bir kutlama, festival vesaire bir şey var galiba yakın zamanlarda. Ya da genel bir durum da olabilir. Sürekli böyle süslü bir şekilde duruyor da olabilir sokaklar. Görüntü itibariyle güzel gözüksün diye.
Opportunity, and we are Harmony Music. We're just gonna do a bit of sound check, and we'll be starting at.
Singapur'da akşam olunca şehrin modu birden değişiyor arkadaşlar. Işıltı modunu açıyor şehir. Şöyle sizlere manzaramı da göstereyim bir yandan. Videoyu körfezin olduğu kısımda bitirmek istedim. Şehrin bu ışıltılı görüntüsünü sizlere göstermesem olmazdı. Yani bir gezdiğimiz mahalleleri düşünün. Bir de şehrin bu yakasını düşünün. İlk videoda buraları gezmiştik, göstermiştim sizlere. Gökdelenleri de göstermiştim. Bu bölgeyi de gezip anlatmıştım. Şu an bayağı bir insan kalabalığı var. Yani günün yorgunluğunu atıyorlar insanlar burada. Barlarda bir şeyler içiyorlar, restoranlarda yemeklerini yiyorlar. Şu karşıdaki oteli de göstermiştim. 3 tane gökdelen, karşıda terası da görüyorsunuz hemen üstünde. Bu 3 gökdeleni bağlıyor. Sonsuzluk havuzu var, kafe restoranlar var. İnsanların bayağı gidip vakit geçirdiği, hem otel müşterilerinin hem dışarıdan gelen müşterilerin vakit geçirdiği bir yer. Buranın en pahalı ve en popüler lokasyonu diyebilirim o otel için. Keza çevrede de çok fazla seçenek var. Yani lüks restoran, kafe vesaire var. Zaten burası birazcık böyle lüks. Öyle söyleyebilirim yani. Özellikle bu körfezin etrafı. İnsanlar işten çıkıyorlar. Arkadaşlarıyla, eşiyle, dostuyla eğleniyor, içiyor, yemek yiyor, vakit geçiriyor. Günün yorgunluğunu atıyor, mental yorgunluğu atıyor. Evine öyle gidiyor, yatıyor, dinleniyor. Ertesi güne hazır. Bir yandan da tabii bu ışıltılı manzarayı da izliyor. Ben de sizlere göstermek istedim. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Videoyu da artık burada gönül rahatlığıyla bitirebiliriz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videoları beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. GoPro çok karanlık çektiği için telefona geçtim. Telefonla bitirmek istedim videoyu. Daha güzel bir görüntü oluyor. O yüzden telefonla çekiyorum videonun sonunu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Başka bir ülkede olacağım. Bakalım bilen çıkabilecek mi yorumlarda, tahmin ederseniz çok sevinirim. Biraz da etkileşim yaratmış oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.